Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni güncellemedeki şey göstereceğim sizlere arkadaşlar. Yeni güncellemedeki yemek sırlarını göstereceğim. Birincisi defterimiz bu. Arkadaşlar bakın böyle çok güzel şeyler var. Ama sizlere bu defterde bir sorum olacak. Ya da ben araştıracağım artık arkadaşlar. Bilmiyorum ben yani. Sizlere de söyleyeyim. Bakın arkadaşlar şimdi şu defterimizi alıp en baş sayfasına baktığımızda bu var. Bu var. Ben bunları falan denedim. Bunu denemedim. O zaman hemen bunu deneyelim. Bir saniye arkadaşlar. Videoyu şimdi durduracağım. Nefis olmuş. Hemen deneyelim. Bir dakika, deneyemiyorum. İkinci sayfada bu var. Ben bunu denedim. Şimdi bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar kurabiyeyi bulamadım. Ama neyse, şimdi not alalım defterimize. Not almaya başladım bile. Ah, telefon çaldı. Hemen bakalım. Ne? Videomuz sona erecek. Tamam. Videoyu sona ereceğim o zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktadır. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.